Bakın dumana. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, bakın. Şu aşağıda bakın. Kargaları görüyor musunuz? Orada bir şey var. Gözüme çarptı, şimdi dumanı oradan alıp buraya gideceğim. Bakıyor bak. Duman son sürat gitti. Bakın. Orada bir leş var. Yani inşallah kurtlar köpek falan götürmemiştir. Bak. Duman bildiğin uçtu. Ama kar çok. O da gidemiyor. Bakın duman tam oraya doğru gidiyor. Kar çok, kar acayip yoruyor. Bakın. Duman tam oraya gidiyor. Allah, orada bir şey var. Zaten gece kurtlar gelmişti. Hatta video paylaşmıştım ben. Kurtlar gelmişti. Gidelim bakalım. Orada ne var ki ya? Yoruldum ya. Evet arkadaşlar bakın. Bir şey var. Demişim bakın evde. Çok uzaktayız. Olan kediye olmuş arkadaşlar. Bakın tilkinin dışkıları hala var ve yeni hala.
Demek ki bunlar akşam bu kediye operasyon yapmışlar da bu kediyi nasıl yakalamışlar ya? Kedi kolay kolay yakalanmaz ya. Kedi buralara, hani buralar biliyor musunuz arkadaşlar? Şuralar. Şuralarda fare çok. Buralarda fare çok. Fare için gece gelmiştir. Tilkilere yem olmuştur. Zaten dumanlar onu bir kokladı, aşağı doğru gittiler. Ya zaten kurt olsaydı bunu yani bir lokmada yer bitirirdi. Büyük ihtimalle tilki az önce ben gördüm, biz aşağı inerken o kaçmıştır. Bakın hani dışkısı daha yeni. Bugün olan kedi olmuş. Yemiş kedi. Yarısını yemiş. Yarısını herhalde biz aşağı doğru gelirken kaçtı. Çünkü duman havladı. Ben aşağı baktım. Baktım burada kargalar var. Ben dedim o karın içinde o karganın orada böyle toplanması imkansız. Yani bir şey olduğunu biliyordum. Ama kedi tahmin etmiyordum. Yani ben diyordum büyük ihtimalle köpek götürdüler. Ama kediymiş çünkü ayak izleri yok. Yani bu kar böyle tilkileri batacak şekilde değil. Serttir. Biz ağır olduğumuz için bata çıka geldik. Ama tilkiler batmıyor. Kedi yakalamış, burada yemiş. Gel Duman gel. Bizden bata çıka geliyor. Tabii tilki asla batmaz.
Hadi gidelim biz, hadi gidelim. Artık kedi için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Doğu Bey yola çıkmış. Zindan da çıkmak üzere, ben hala çıkamadım. Evet arkadaşlar, dumanla zindan oradan gelip köyün içine gittiler ya. Şimdi gidip onları bulayım. Bir sıkıntı çıkartmadan. Evet arkadaşlar bakın. Zindan nerede? Şurada aşağı indiler. Oradaki köye doğru gittiler. Keleş de burada havlıyor. Keleş Bey. Dün akşam yani kurtlar yine saldırıya gelmişlerdi. Bakın şimdi biraz yukarı gidelim. İzlerini bakın. Bakın. Ağaçlar izin vermiyor. Şu ağaçların yukarısına gidelim. Evet arkadaşlar bakın bakın izleri görüyor musunuz? Bakın izleri görüyor musunuz? Yani burada gece kaç tane kurt inmiş ki bu böyle iz olmuş. Zindan gel. Zindan gel, duman nerede? Kobrayı ben göremedim. Kobra normalde kafesinde kilitli. Ama bunlar yani bu kadar geldiklerine göre vallahi kafesle birlikte de götürebilirler. O derece yani. Bakın duman ta nereye gitmiş. Bakın arkadaşlar izleri görüyor musunuz? Yani hepsi buradan direkt kobra onların olduğu yere doğru inmişler. Bakın duman orada bir şey kokusunu almış. Gel duman gel. Tam zindan yanımızda, zindanı tuttuk, yoksa yine başlarını alıp giderler. Duman gel duman. Bak bak duman.
Burada durmuş bakmış yani. Gitti vallahi. Bu da manyak ya. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Yani belki Duman zindanı görür gelir. Sonra manyak tek başına gider ya. Kobra'dan hiçbir ses yok. Kulübesine baktım, kulübesinin kapısı açık, buradan gözüküyor. Yani inşallah sabah kalkıp bırakmışlardır. Yani şu görüntülere baktıkça insanın aklına her şey geliyor. Bakın bak. Yani bildiğin sürü geçmiş oradan ya. Duman nerede ya? Bak bak bak. Evet, Duman Bey nihayet indi. Geliyor. Evet, Duman Bey nihayet teşrif ettiler. Ben Kobra'yı gördüm. Kobra şu an orada. Bağlı. Tamamdır, işimiz rahatladı bir nebze. Şimdi Duman Bey'i alıp eve gidelim. Bakın. Manyaklara bakın. Şimdi de buraya gelmişler. Hadi gel. Gel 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 gel. Geldim. Amcamın köpeği hiç sesini bile çıkartmıyor. Çünkü biliyor çıkartınca başına geleceklerini. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Vur vur vur. Gelin köpeğin başından durmuşlar manyaklar ya. Gel Duman gel. Vur vur. Vur vur. Hadi hadi. Gel Duman gel. Ya böyle bir şey yok ya, şuna bak ya. Burada durmuş uzanmış ya, sanki böyle kendilerine bir av bulmuşlar da yiyecekler gibi. Hadi gel gel. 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 Gel.
Yok vallahi, vallahi duman gidecek bunu. Allah Allah, ben dumanı bir şekilde tutmam lazım ya. Dur dur dur. Dur ben şu tarafa gideyim. Evet, Duman Bey'i zor bela ikna edip getirdik, şimdi de panterin etrafından dönüyor. Manyak ya. Gel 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 gel. Gel Duman gel. Gel Duman. Yok amcam köpeği gibi de değil. Bu karşı geliyor, ben yaklaşırsam Duman direkt saldırır buna. Bakın bakın bak. Manyağa bakın, geri durmuyor. Dur Duman böyle bir uzaklaşsın, Dumanı tutacağım. Dur gel, dur gel. Gel dedikçe o gidiyor ya. Vallahi hepsi benim diyor. Oo. Sıkıntı vallahi. Panter dumana binmeye çalışıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Manyak ya. Dur gel, dur gel, dur gel. Vallahi sıkıntılı. Tamam gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, Duman gel. Dur, dur, dur. Ya ne uzaklaşıyor ne de yaklaşmama izin veriyor. Bu manyak ya. Panter de ondan manyak. Panter bari sen içeri gir. Bu olay bir tatlıya bağlansın. Bilmiyorum, Duman bu aralar pantere fena kafayı takmış. Tamam hadi, hadi gel. Hadi gel Duman gel. Gel Duman, bak yavrular bağırıyor. Yemek saatleri gelmiş. Yemeklerini vereceğim. Evet arkadaşlar, ben Duman'ı bir şekilde tutayım. De nasıl tutacağım? Allah Allah. Ayaz. Git bir parça et getir. Duman'ı çağıralım, uzaklaşsın. Yoksa bunun uzaklaşacağı yok. E, panter de geri durmuyor.
Gel. Gel Duman gel. Bakın ben yani bir adım attık. Attığım gibi duman direkt panterin üzerine gidiyor. Gel Duman gel gel. Duman gel Duman gel. Duman gel Duman gel Duman gel. Ya panter ben dumanı uzaklaştırıyorum, sen hala duman dibine geliyorsun ya. Gel Duman gel gel. Getir getir az getir, çağır dumanı. Çağır çağır dumanı çağır. Buyurun. Tamam gel. Evet arkadaşlar ben dumanı tutayım. Seni manyak seni. Oyuna geldiğini anladı, gelmiyor. Evet arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.